Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Portekiz usulü tavuk yapıyoruz. Eğer aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda buluşalım. Portekiz usulü tavuk için malzemelerimiz şunlar. 4 adet tavuk ızgara etimiz var. Sıvı yağ, tuz, karabiber, 2 adet yeşil biber, 2 adet kırmızı biber, bir havuç, bir kabağımız var. Beşamel sos için 3 bardak süt, 3 yemek kaşığı margarin ya da tereyağı, ben tereyağı kullandım. 2 yemek kaşığı da un. Kes. Arkadaşlar tavuklarımız pişerken ben de sebzelerime geçmek istiyorum. Havucumuzu rendeleyelim. Sıvı yağımızı ilave ediyoruz havucumuza. Ocağımıza alacağız. Kabaklarımızı da rendeledik arkadaşlar. Tavamıza alabiliriz. Arkadaşlar şimdi biberlerimizi doğrayalım.
Arkadaşlar biberlerimizi hazırladık, tavamıza alabiliriz. Arkadaşlar kabak ve havucu pişirdik. Şimdi sıra biberlerde. Arkadaşlar tavuklarımız pişti. Gördüğünüz gibi. Biberlerimiz de pişti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi beşamel sosumuza geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, tuzumuzu da attık beşamel sosumuza. Kıvamı da hazır. Bu şekilde oldu. Şimdi sebzelerimizi atabiliriz sosumuza. Arkadaşlar tavuklarımızı servis tabağımıza aldık. Üzerlerine beşamel sosu sebzeli harcımızı dökeceğiz. Arkadaşlar Portekiz usulü tavuğumuz hazır. Arkadaşlar Portekiz usulü tavuğumuz hazır. Ben yanına pirinç pilavı ve patates püresiyle servis ediyorum. Hadi bizlere afiyet olsun.